Muhammedin Nebi Ümmi.
Ala seyyidina Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin Nebi. Allahümme salli ala seyyidina
Muhammedin
Değerli kardeşlerim, onları salavat-ı şerife okuyup geçelim.
Bu mübarek gün ve gecede Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin lihye-i şerifini veya başka bir adıyla sakalı şerifini bu gece itibariyle ziyarete açmış bulunmaktayız. Tabi sakalı şerif ne demektir? Bunu bir geriye dönmek lazım. Sakal-ı Şerif günümüze nasıl geldi? Cennet Mekan Sultan Abdülhamid Han Hazretleri bunu Siverek'imize hediye etmiş. Ee, Zülfü Paşa diye rahmetli bir e, zata bunu göndermiş ve bunu gönderirken de bir şart koymuş. Demiş ki e, bu mübarek Sakal-ı Şerif Siverek'e ulaşıncaya kadar, malumunuz Siverek e, önceden mutasarrıflık idi. Yani bugünkü adıyla vilayet diyebiliriz. Vilayet idi. E, Cennet Mekan Sultan Abdülhamid Han Hazretleri e, Sakal-ı Şerif'i e, bir nevi e, şehrimizin manevi koruması olsun veya şehrimize e, bereketinden e, yağsın diye e, buraya artık hangi e, şey, niyetle ise niyetinin salih olduğunu düşünüyoruz. E, bu şehrimizi hediye etmiş. O dönem Zülfü Paşa adındaki bir zata hediye etmiş ve şunu şart koy, koşmuş. İstanbul'dan Siverek'e gidinceye kadar Sakal-ı Şerif'i götürdünüz ve dinlendiğiniz her durakta orada bir kurban keseceksiniz demiş. Ve buraya ulaşıncaya kadar kaç e, durak gelmişse e, her durakta bir kurban kesilerek e, o şekilde buraya kadar ulaşmış. E, Diyanet İşleri Başkanlığımız, Türkiye Diyanet Vakfı'nın himayesinde Ulu Cami bünyesinde elhamdülillah hıfz edilmektedir. Ve mübarek gün ve gecelerde e, halkımızın ziyaretine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a muhabbetin bir nişanesi olarak ziyarete açılmaktadır. Sakal-ı Şerif'i ziyaret ederken Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın manevi huzurundaymış gibi o hisle, o maneviyatla, kemali edeple gelip huzuruna gelmeleri, As-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah diyerek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salatü selam e, arz ederek, salatü selam ileterek, e, selamlayarak e, yana geçmeleri en e, güzel e, ziyaret bu şekildedir. Bunun başka bir yolu yoktur. Hani ben öpeyim, öpersek oradaki camı öpmüş oluyoruz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek vücuduna temas etme gibi bir durumumuz zaten söz konusu değil. Onun için e, öpmek yerine böyle kemali edeple salatü selam getirmekte fayda var. E, Rabbim şefaatine nail eylesin.